Ben arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gördüğünüz gibi araba yansırım. Bu da da ya. Şimdi hadi bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. Arabam nerede? Ay işte burada. Şimdi de hadi bakalım onu yüz. Hadi bakalım. Evimize hemen gidiyorsunuz. Ben adı değiştirdim şimdi de. Hadi bakalım. Hadi bakalım dedim. Şimdi evet arkadaşlar söyleyeyim biri. Doğru sende. Şimdi de. Oy. Evim burası da. Oy, evet burası. Abi. Şurada park ettim. Ama o da şimdi. Şimdi benim haranım otusu geldi. Hadi bakalım. Doğru. Adası ben bu ay yeni bir şey düşüyordum. Dur ben bir kat daha işi arayayım. Arama işi. Hadi bakalım. Bunu arayayım. Bu şurada kalsın. Bu da ne soruyordu biz? Aa, düş buldum.
Ba.
Ya.
Ba.
Uf.
Ba. Ba.
Hadi şimdi de hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ba.
Hadi doğru doğrudur. Şimdi başta ne adı yaptı? Ha, buldum. Okey. İşte bir kart derdi bir şey buldum adası. Bu ola. Bunu şuraya koyalım. Biraz şurası. Nane şey oldu şimdi de. Ama o da bize yazmıyor. Onu şuraya koyalım. Tamam. Başla başla. Dur sen. B olsa koltuğa aman öyle. Doğa da bize yazmıyor. Şimdi de ama şu ki ben çıksam daha iyi. Ki oldu. Şimdi sırada burada ya.
Şuraya koyayım. Ama oldu. Şimdi şurası. Ama oldu şimdi birlikte. Ama şimdi yeri değiştirelim. Sarı olsun. Bütün alalım sarı. Şimdi başta şey bunu da koyalım şuraya. Bu çocuğa bir şey ya da adım işi. Bulayım ben onu. Şimdi birlikte. Hemen seçtim. Nerede şu ama. Hadi bakalım şimdi birlikte. Dur. Ama. Dur sadece. Şimdi birlikte ben dedim. Işık şey yaptı. Ben başta şey arıyorum. Koltuk bir şey. Ona ne söylüyorduk? Ne? Ben kendim bulayım arasın. Hususu bu. Adı dedi onu. Ne de? Uçuyorum. Neydi onun adı? Ben şimdi birlikte. C şimdi birlikte. Hadi postada ya şurada. Arkadaşlar bulamıyordum adı. Aa dur, yanlış yazdım. Ama dur. Otur ama. Bunlar ya. Ben ne yazıyorum? Neydi? Dur sadece nana. Nana şey oldu adı. Neyse arkadaşlar ben bunu tutayım. Bunu da tutayım şimdi birlikte. Hadi. Aa, petimiz ne istiyor? Bir bakın. Anneciğim hadi. Hadi bakalım şimdi birlikte. Şimdi birlikte. Hadi bakalım. Dur. Hadi alın bağlı. Bu çok güzel arkadaşlar arabası. Hadi bakalım şimdi arabamızı alalım. Aman desem yazsın. Hadi bakalım şimdi birlikte. Hadi bakalım. Susardı petimiz.
Baştan ne batacaktık biz petimize? Bu da şu peti eşya yağdı. Aa, evet, şunu batacaktı. Unuttum ben yine. Şimdi de Petim sen burada kal, tamam mı? Ben burada bir şey batacağım. Şimdi de parça şurası. Parça böyle kalsın istiyorum ben. Böyle, evet bir duayı şuraya yerleştirdim. Neyse ben olsun. Yan yana. Şimdi de hadi bakalım. Şurası da tutayım. Yedi yine pen olsun. Şimdi sırada kapı. Da kapısı nerede? Nedir bence? Nana. Bu kapı isim değil. Neydi onun adı neydi? Hatırlamıyorum adası. Nerede? Bitti değil mi? Dur hadi. Şurada batıralım. Nedir? Adımsa neyse mi? Ben hemen birkaç tane şey yapacağım. Şey. Şurada olsun bu. Şurada şimdi birlikte. Arkadaşlar şimdi biz şuraya koyarız. Başla, başla, başla. Şunu da koyayım. Haydi batıralım. Şuraya selim. Haramıza.
Hadi bakalım. Şurada dur aşağıda şey bakacağım. Dur ben dur petim bir şey istiyor. Ona bakacağım şimdi de. Hadi bakalım. Kapımız nerede? Şurada. Dur petim mama yesi. İstiyorum ben. Şimdi de.
Durun.
Dur sen arkadaşlar. Ben şunları kaldırayım. Şimdi de.
Hayır.
Şimdi ben dudağı koydum. Arkadaşlar. Petimizi.
Hayır. Hayır.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi nanesi ama doğru. Hadi bakalım.
Durun. Durun.
Nerede? Dur hadi. Dur bir saniye.
Hayır.
Dur ben ne aldım? Ay evet şunu alacağım. Dur. Başta. Başta ne adamdı? Baştadı. Evet hatırladım. Ve şey.
Hadi buraya gel gel. Elini sok şu arkadan şapkaları çıkar gel.
Hadi ay şimdi de. Hadi. Yanlış bu.
Buraya sok elini.
Hadi bakalım.
Bak orada şapka var, şapkaları çıkar. Soksana oraya düşmüş al. Al oğlum. Al.
Öyle. Tamam buldum arkadaşlar bunu.
Bir tane daha var onu da al.
Okey şimdi biz burada dua adası.
Ne bu? Teşekkür ederim.
Nuna. Hadi. Hadi bakalım. Şurada biraz daha kaldı. Hem dur hadi dur. Dur hadi ben şurada ineyim birlikte.
Hadi Eylül ben,
Hadi.
ben şimdi göstereceğim.
Bunu silelim birlikte. Şunu geçeceğiz. Hem şimdi oldu. Hadi bakalım şimdi bu videoyu sana geldik söyleyeyim. Arkadaşlar hadi bakalım. Evet arkadaşlar bu videoyu sana geldik söyleyeyim. İstiyorum ben. Ona dur hadi. Ona bir sefer dur hadi. Nano dur hadi. Ona bir sefer bir videoyu çekin. Bu tarz videoyu istiyorsanız daha da görüşürüz.